Zayi bir kalbim var, sadece kan pompalayan. Gözyaşlarım mendereslere hapsolmuş ve kurumuş bir demet çiçek, sevdasız kalmış solmuş. Ruhum uçurumun kenarında zarar ziyan. Yalnızlığımı içiyorum karanlık gecelerde ve kadeh çınlamaları kulaklarımda kederli. Dolan şu kahır yüreğime sessiz sedasız, uzun gecelere anlatır derdini. Bulamaz bir yaren, bir teselli. Elemler şimdi uzun metraj bir film. Başrol ben ve kara sevdam. Yüreğim bir balık, dert okyanusunda çırpınan ve her daim zarar ziyan. Kederimi avuçlarımda besledim bir güneş gibi. Yıldızları taradım saçlarında. Ahenk, ahenk batar şimdi sevdam, sevgisizlik ormanının ortasında. Timsah gözyaşlarının arkasına gizlenen sahteliğin ve bitmez yalanların. Sen nasıl bir yalansın durmadan inandığım. Sen nasıl bir kadınsın durmadan yalvardığım. Sen nasıl bir yarasın durmadan kanadığım. Artık anladım. Anladım.